Evin oturumu böyle. Bura giriş salon. Burada bu bir yere mi takılıyor? Hı. Yani elli tane ev var burada. Hepsi çelik yapır. Kullanışlı ya, güzel ev yani.
Devletimize Allah razı olsun. Devlet bize bir ev yapmış. Memnunuz evimizden. Ev, deprem evlerinden çok memnunum. Devletimize Allah razı olsun. Oturup işte başımıza sokmuşuz. Başka ne isteyecek? Güvenilir. Deprem olduğu zaman hiçbir şey hissetmedik. Mesela o depremde sanki de hafif şey sallanıyordu. Çok güzeldi, hiçbir şey de hissetmiyor. Çoğu aşçı depremleri hiç fark etmiyor. Tabii yüksek dağlara yaptılar. Allah razı olsun, burayı düşünmüşler, yapmışlar. Gerçekten mükemmel yeri yapmışlar. Peki. Çelik konsör. Evler çelik konsör, yani evlerin tabanını bir yaptılar ki devlet ömürlük. Rabbim demiş tedbirini takdire Allah'a bırak. Evler çok güzel, dayanıklı. Şimdi evlerden korkulmuyor. Bak mesela ne kadar burada gelirler kiralık ev tutmak için, satılmak, satmak, almak için. Ama kim verecek? Ne satıyı ne kiralığa. Yok. Hep bu vatandaş buraya koymuyor. Mesela benim eve o depremde en aşağı yirmi otuz sene misafirim vardı. Şehirde duramıyor, buraya geldi sığınadı. Nereye gidecek? Ha şimdi memleketimizden dolanırlar ki buraya gelir. Yok, yer yok.
Devlete Allah zarar vermesin. Devlet oraya da yapacak. Her tarafa da yapacak. Devletin eli büyüktür. Biz demek devlet demek, devlet demek biz demek. Biz de yardımcı olacağız.
Depremden dolayı Malatya'da evi yıkılan akrabalar vardı. O yüzden geldik, açtık, onları misafir ettik. on gün, on iki gün. Ev güvenilir. Deprem konusunda güvenilir. beş nokta pek hissedilmiyor. Evler çelikten. Güzel yani. Deprem için dört dörtlük ev. İki tane komşu satmış burada. Ama şimdi isteyen var, satan yok. Önce almıyorlardı, şimdi de alan var, satan yok. E depremi gördüler, korktular. Malatyalı bilen burada o akraba dedi, satan olursa haberim olsun. Burada dursun benim daire. Devletimizden Allah razı olsun, ne diyeyim. Her zaman devletimiz var olsun. Her konuda da. Devlet olmasa bunlar da olmazdı.